Merhaba Hiremco bayileri. Impala model ürünümüzün uydu kanal listesiyle ilgili bir takım istekler var. Kanal listesi müşteriler karıştırdığında tekrar yeniden müşterilerin bunu yapamadığına dair. Onun için bir kanal listesi hazırladık. Bir zip dosyası olarak sizlere WhatsApp'tan bu zip dosyasını ulaştıracağız. Zip dosyası ile ilgili yapmanız gereken, masa üstüne indirdikten sonra dosyayı klasöre ayıkla deyip klasörü herhangi bir flash diskin içerisine atıp cihaza takıyoruz. Sonrasında buradaki şu andaki cihazın kanal listesini ben bilerek karıştırdım. Şu anda gördüğünüz gibi Bloomberg 1'de, Flash TV 2'de vesaire böyle gidiyor. Şimdi burada tekrar menüye basıyoruz. Menüye bastıktan sonra kurulum bölümüne geliyoruz. DVB-S, DVB-S2'yi seçiyoruz. Seçtikten sonra kullanıcı verilerini geri yükle. Burası önemli. Kullanıcı verilerini geri yükle diyoruz. Dedikten sonra geri yükleme başarılı. Çok hızlı bir şekilde yüklüyor. Sonrasında geldiğimizde kanal listesine tekrar gördüğünüz gibi kanal listesini bizim sıraladığımız gibi veriyor. Burada önemli olan tümünde izleyecek. Sağ tarafa geçtiği zaman kanal listesi değişir. Ama tümünde kaldığınız zaman sıralı kanal listesinde devam eder bu şekilde. Bunu uygulamanızı rica ederim.